Bulgaristan'ın spor kültüründen getirdik. Zaten çok başarılılar. Öyleyse o kültürü burada oluşturalım ve biz bu coğrafyadan da başarılı sporcular çıkartalım. Öyle yapamadık. Ne oldu? Naim Süleymanoğlu çok başarılı sonuçlar aldı. Birçok olimpiyatta, 4 olimpiyatta yanılmıyorsam, hafızam doğru hatırlıyorsam eğer, yanıltmıyorsa beni, altın madalya aldı. Sonra Halil Umut da çok başarılı işler çıkardı. Ama biz bırakın bir spor kültürü oluşturmayı, ya Naim Süleymanoğlu'nu yani yaşatamadık bile ya. Yani adam gencecik yaşında öyle ya da böyle vefat etti. Yani sonuçta elbette yani bu insanların ömrünü belirlemek hiç kimsenin yetkisinde, tekelinde olan bir şey değil. Yani bu sonuçta ömür uzar gider. Ama biz mesela Naim Süleymanoğlu'nu çok iyi öğrenciler yetiştirdiği bir spor kompleksine, bir spor okuluna giderken trafik kazasında kaybetmedik ki. Yani biz